Bu da olmaz.
Evet.
Of, sanırım yine en iyisi Selena'nın bayramda verdiği giysiler.
Evet de umarım Aslı yengenin konuklar arasında çok sırıtmayız.
Aslında keşke bu parti bir kıyafet balosu olsaydı.
Evet, daha eğlenceli olurdu.
Kıyafet balosu ne demek abla?
Kıyafet balosu herkesin değişik kostümlerle katıldığı partilere denir Nazlıcığım.
Mesela bir çizgi film ya da masal kahramanı gibi.
Kıyafet balosu olsa kim olarak katılırdınız? Mesela ben Robin Hood olurdum.
Ben peri kızı olurdum.
Ben de Hızlı Gonzales olurdum.
İyi de Nazlıcığım, sen zaten Hızlı Gonzales'sin. Bence başka bir şey seç.
Tamam o zaman ben de minik bir kedi kız olurdum.
Aa, ne oluyor? Kim değiştirdi ki kıyafetlerimizi?
Selena.
Selena.
Bütün kızlar, hepsi mi yani?
Tabii hepsine. Kıvılcım, Selin, Leyla, Nazlı.
<laughs> Ama hayatım biraz abartmış olmuyor muyuz yani? Yani diyorum ki o kızları aldık zaten, evimizde besliyoruz, okula gönderiyoruz, yani her türlü şeyi yapıyoruz. Yeterince masraf yapıyoruz diyorum. Bir de hesaplarına 10.000 YTL yatırırsak kızların gururları incinir diye söylüyorum.
Niye gururları incinsin Aslı'cığım? Sonuçta sen yengesin, ben amcalarıyım.
Evet, orası öyle tabii. Ama yani sonuçta şeyden diyorum ben. Çocuklar nasıl olsa hesabımızda 10.000 YTL para var. Biz okumasak da olur. Aman okulu boşlayalım demesinler.
Demezler Aslı'cığım, onlar sorumluluk sahibi kızlar.
Sen öyle diyorsan. İyi yere dükkan açtılar vallahi. Evi de onların üstüne yapalım bari.
Gol! <laughs> Bayılıyorum maçlara. <laughs> Maganda'nın biri mutlaka havaya kurşun sıkıp insanların canını yakıyor. Benim güzel magandalarım. <laughs> Neyse, biz işimize bakalım.
Oh.
Aslı, Ekrem bu üç küçük cadıya bankada hesap açtıracakmış. Doğru mu?
Evet ya.
Ama bu para senin olmalı.
İyi de nasıl?
<laughs> Şöyle ki, çocukları hesap açtırmak için bankaya sen götür ve yalandan bir kapkaççı bul. Adam parayı kapsın kaçsın. Kapkaççı ya. <laughs> Sonra gizlice sana versin. Ve böylece parayı bankaya yatırmamış olursun Aslı. <laughs>
Evet ya. Çocuklarla beraber hesap açtırmaya ben gideceğim. Tabii önceden sahte bir kapkaççı ayarlayacağım. Bu kapkaççı ne yapacak? Paraları numaradan benden çalacak. Sonra da gizlice geri verecek. <laughs> Böylece o sümüklülere para kaptırmamış olacağım. Ay, ay nereden buluyorum bu mükemmel fikirleri? <laughs>
Ya tabii. Kötülüğün telif hakkı olsaydı görürdün sen gününü. Ama Üç küçük cadının paralar çalındıktan sonra suratındaki ifadeyi görmek için tüm filmlerden vazgeçebilirim. <laughs> Neyse, kaldığımız yerden devam edebiliriz. Gol! <laughs>